Arkadaşlar sizinle bugün Bobby açtım arkadaşlar. Onu yapacağız. İsmini ismini he- unuttum arkadaşlar derken burada kalmıştık arkadaş. Burada kalmışız. Neden? Ben bundan hiç oynamadım ki. Arkadaşlar oyun beni burada doğurdu. Doğdu. Bu arada oyunda üç canımız var. Siz bana her like attığınızda, ondan sonra abone olduğunuzda bana can geliyor arkadaşlar. Yani şimdi bazı ben Roblox'u em, şey yapıyordum arkadaşlar. Bir kere oynamıştım arkadaşlar, yani lazım veriyor bazen ama çok vermiyor bana, bazen veriyor. Ama ben de oyun çok lazım verirse ben oyunu kapatıyorum, tekrar açıyorum arkadaşlar. Yani açıp kapattığım zaman bir daha giriyorum ama lave veriyor, an, lave veriyor, ben tekrar girmek zorunda kalıyorum. O yüzden videoyu bazen duraklayabiliyorum. Yani. Arkadaşlar bu arada bir şey fark ettiniz mi? Bunlar Minecraft'lı Roblox'taki şeyleri çok güzel yapmışlar yani bu oyunu arkadaşlar. Bu arada bu oyunu çok Minecraft'a benzetmişler ama biraz daha tasarlamaları lazım yani. Epey beyazlatmışlar yani. Mesela şu da kale yapsalar arkadaşlar çok güzel olacak. Anladınız mı arkadaşlar? Bence anlamışsınızdır. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır kaç saattir söylemiyorum. Yani birkaç dakikadır söylemiyorum. Şey yaptık. Benim bir canım kaldı. Ben size söylemem lazım bunu. Şunlara basarak gidiyorum. Herhalde ortada lazer var. Arkadaşlar çok ince. Lav turuncu ya. Tuğlalar da turuncu, göremiyorum. Hemen arkadaşlar like attınız mı? Bence attınız. Ben size güveniyorum. Şimdi canım üç. Attığınız için. Tabii üç. Atmasaydınız üç olmazdı ve video biterdi. Arkadaşlar burada lazerler var. Ee, çok kolay. Yani bazı şeyler çok kolay. Roblox'ta bana girmek istiyorsunuz arkadaşlar. Benim kanalımda bana arkadaş olmak istiyorsunuz benim benim de yani oyunda Roblox'ta yani arkadaşlar. Ş- ismi ismimi söyleyeyim. İsmim Gusus bir. Hani öyle koymak istedi canım. Yani arkadaşlar Gusus bir yazın. Noob, karakterim noob. Ama ben pro pro gibi oynuyorum. Bu oyun yani benim Bu oyun yani benim kolay. Bana göre kolay bu. Yani güçsüz bir karakterim Noob. Noob'a gireceksiniz, ondan sonra benim arkadaşım olursunuz. Ben de tabii size katılacağım arkadaşlar. Şeyim olduğunuz için, YouTube, YouTube kanalımı desteklediğiniz için ben de sizi tabii alacağım şeyime. Arkadaşlar olarak kabul edeceğim arkadaşlar. Arada sırada bana girebilirsiniz. Yani arada sırada isterseniz girebilirsiniz her gün her gün. Yani ben bu size kalmış. Bana değil. Arkadaşlar bu arada burada çok zordu. Burası biraz zordu arkadaşlar. Bana zor geldi biraz. Arkadaşlar bu arada çok az kaldı. yüzüncü yüz on üçüncü levele geldim. Arkadaşlar şu an ki siz saydınız herhalde, canımlarım bitti. Abone oldunuz mu? Bence oldunuz. Bekliyorum. Beklediniz ve abone oldunuz. Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Arkadaşlar bu arada oyunda bu, bu oyunu ben şey zamanında falan oynuyorum yani. İnternet internetli bir oyun. Ben benim bir kuzenim var arkadaşlar. Yani bu videoyu izliyorsa o kuzenimle ben bu, ben bu oyunu oynamıştım arkadaşlar. Yani çok oynamışlığım var. Benim kuzenim de Roblox'u seviyor arkadaşlar. Onunla da arası, arada sırada oynuyorduk ama sadece Karabük'te oynayabiliyorduk. Ben şu an Araç'ta yaşıyorum. Yani Araç ilçesinde yaşadığım için arkadaşım, yani kuzenim Çorum'da yaşadığı için ben onu göremiyorum. Bir tane daha kuzenim var ama o da ta Ankara'da yaşıyor. Onu da göremiyorum. Sadece bir tane kuzenim var, o benden büyük. O, o zaten benimle oynamaya gelmiyor. Arada sırada geliyor ama pek de oynamıyor. Sadece bisiklete biniyoruz. Arkadaşlar bu arada karnelerim nasıl? Benim karnem çok iyi. Arkadaşlar bu arada çok iyi yapmışlar oyunu. Yerdeki lav akan lav olsaydı efsane olurdu yani. Şu an bir canım kaldı. Akan lavlar daha güzel oluyor arkadaşlar. Yani biliyorsunuzdur Minecraft oynayanlarınız vardır arada. Arada tabii Minecraft oynayanlarınız vardır arkadaşlar. Şimdi ben ben bir size kısıtlama belir- belirleyeceğim arkadaşlar. Nerede bırakıyorum söyleyeyim mi? yüz otuzda bırakacağım arkadaşlar. yüz otuz olunca videoyu durduracağım ve siz de benim kanalıma abone olun ve like atın. Yani söylemiştim onu ama tekrar hatırlamak, hatırlatmak istedim. Benim bir daha ailemize katılmayı unutmayın.
Bu arada arkadaşlar yerde lav videosu çekmiştim, biliyorsunuzdur. İzleyen izlemişsiniz da izle, izleyen varsa yani part birden başlamaları lazım. Part ikiye geçmeleri lazım. Part üçte en son oluyor arkadaşlar. Öyle öyle yapmaları lazım, yoksa kafaları karışır. Yani ilk yani anladınız zaten siz. otuz iki olmuş arkadaşlar. Hadi bay bay.